Genç kabirde azap görüyor, kabirde. Öyle feryat ediyor ki Allah'ın Resulü o kabrin başında durdu ve kabirde yanan genci görünce ağlamaya başladı. Vallahi elbisesi ıslandı peygamberin. Elbisesi ıslanana kadar ağladı, biliyor musunuz? Allah'ın nebisi sordu kabirdeki azap meleklerine. Ey zebaniler, yani ey azap melekleri, bu gencin suçu nedir diye. Melekler dedi ki ya Muhammed, bu dünyadayken anasının helalliğini alamadı. Anası bundan razı değil. Allah da bunu kabirde böyle şiddetli azap gösteriyor. Sevgili Peygamberimiz elbisesi ıslanana kadar ağlıyordu. Selman-ı Farisi neden ağlıyorsun ya Resulallah deyince Allah'ın Nebisi dedi ki ey Selman, tez Medine'ye haber sal. Herkes kabrinin başına gelsin. Bütün kabir sahipleri kabirlerinin başına gelsin diyor Peygamber. Amaç o gencin anasını bulmak ya. Medine'ye haber. Bütün kabir sahipleri Medine'de, herkes Medine kabristanlığına akın ediyordu. Allahu Ekber. Ama o gencin başına gelen yok. Bir müddet sonra yaşlı bir kadın beli bükük, elinde bastonla geldi o kabrin yanına. Allah'ın nebisi orada şu manzarayı, şu manzaraya bir bakar mısınız Allah aşkına? Kabirin içinde şiddetli azap gören bir genç, kabirin başında Peygamberimiz ağlıyor, yanında Selman-ı Farisi ve yaşlı kadın geldi. Diğer kabirlerin başına da onların sahipleri geldi, bekliyor. Peygamber dedi ki ey ana, ey ana ana, Bu kabirde yatan gencin anası sen misin diye sordu. Biz ne görüyoruz ki? Biz kabristanlığa gittiğimizde ne görüyoruz? Çam ağacı görüyoruz, taş görüyoruz, toprak görüyoruz. Hele o kabrin içini bir gör bakalım, yatabilir misin? Uykuların kaçar. Peygamberimiz söylüyor bunu. Ben söylemiyorum. Bakın, bakın bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Hadis-i şerifte bakın ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Eğer diyor kabir ehlinde, kabirde yatan meftaların azaplarını diyor Allah size duyursaydı, yani kabirde azap gören birinin feryadını, bağırışını eğer Allah yeryüzüne duyursaydı, korkudan kaçardınız. Ölülerinizi gömmekten korkar kayalardan yuvarlardınız diyor. Peygamberimizin hadisi bu. Ölülerinizi diyor gömmekten korkardınız. Kayalardan yuvarlardınız, yani birisi öldüğünde gömmezdiniz diyor. Tabi kayadan da yuvarlasan, denizin dibinde de boğulsan, azap göreceksen her yer ateştir Allah dilerse yani. Allah'ın nebisi yaşlı kadına baktı böyle. Peygamberimiz mübarek kurban olduğum nasıl ağlamış. Çünkü o gördü kabirde o feryat genç. Dedi ki ana, bu kabirde yatan gencin anası sen misin dedi. Evet ya Resulallah. Dedi ki Peygamberimiz, ey ana bu genç senin evladın. Evet ya Resulallah. Sen, sen evladına hakkını helal etmedin mi? Yaşlı kadın dedi. Evet ya Resulallah, ben dedi ona analık hakkımı helal etmiyorum, etmedim. Siz çağırdığınız için geldim bura. Yaşlı kadın ne görüyor ki? Mezarı görüyor. Allah'ın nebisi dedi ki ey ana ana, gel evladına hakkını helal et. Bak evladın kabirin içinde öyle şiddetli bir azapla feryat ediyor ki, gel hakkını helal et. Ancak evladının azabı bu şekilde dinecek deyince yaşlı kadın etmem dedi. O beni çok incitti ya Resulallah. Giymedim giydirdim, yemedim yedirdim. Saçımı yolunda süpürge ettim. Ben onu yetim büyüttüm, yetim. Babasız büyüttüm onu ben. Öyle ya.
Bazı analar vardır. Eşi öldüğü zaman hakikaten evlenmez. Evlenmesi kötü mü hocam? Hayır. Yani niye kötü olsun? Uslubu olursa iyi insan, neden o? Ama işte bazı analar böyledir ha. Vefalıdır böyle. Dedi ki ben dedi ya Resulallah onu babasız büyüttüm, yetim büyüttüm onu. Başımda kocam olsaydı bana çalışır ekmek getirirdi. Ben kadın halimle helal rızıklarla onu büyüttüm dedi. Evet, evet. Çok zor bir şey bu. Allah'ın nebisi dedi ki, kadını dinliyor şimdi yaşlı neneyi. Dedi ya Resulallah ben dedi bunu yetim büyüttüm, babasız büyüttüm. Yemedim yedirdim, giymedim giydirdim. Aman bir şey olur diye üstüne titredim bunun. Ama dedi bu benim kalbimi kırdı, kalbimi. Bu beni, bu, bu, bu beni azarlardı. Azarlardı beni ya Resulallah. Şunu yap derdim beni azarlardı. Şunu yap derdim beni çemkirirdi. Bir defasında beni yitti ya Resulallah. Yani böyle vurdu gibisinden. Ama ben yine de evladım diye onu büyüttüm. Ama ben ondan razı değilim dedi. Ben dedi ondan razı değilim. Beni çok azarlardı diyor. Bak dikkat edin. Ben diyor ona, ben ondan bir sevgi, bir saygı, bir şefkat bekledim. Ama o bunları yapmadı. Ne yapsam beni azarladı. El aleme canım cicim dedi. Benim en küçük lafımı alınarak beni azarlardı. Beni terslerdi ya Resulallah. Ana olacaksın, anlayacaksın. Gerçekten insan en büyük darbeyi en yakınından alırmış, biliyor musunuz? En büyük darbeyi insan, Hazreti Yusuf öyle diyor. Beni diyor kuyuya kardeşlerim attı. Peygamberimiz Mekke'yi fethettiğinde ne dedi Peygamberimiz? Hazreti Yusuf dedi, Kardeşleri onu kuyuya attı. Hazreti Yusuf onlara siz beni kuyulara attınız, ben yine de size affediyorum dediği gibi Hazreti Yusuf öyle diyor. Ben diyor şu dünyada her şey başıma geleceğini düşünürdüm ama kardeşlerimin kuyuya atacaklarını hiç düşünemezdim diyor. Hakikaten öyledir. Bir ana için de evladının onu sürekli azarlaması onu her zaman kuyuya atmış gibi olur. O sana güler yüzde gösterse kırgınlığı geçer ananın. Evet. Ama evladı olmayan anayı anlamaz. Olanlar da zevki sefada anasını onlar da anlamaz. Dedi ki evet, evet, evet. Hazreti Yusuf'a geldik. Benim dedi her şey aklıma gelirdi de böyle bir musibet aklıma gelmezdi diyor. Kardeşlerimin kuyuya atacağı. Bir ana için de ben öyle düşünüyorum. Benim düşüncem bu. Benim için de öyledir. Bir ana bir evladına böyle bağırdığında onu kuyuya atar. Tekrar düzelip konuşsa da Yusuf'u bir defa kuyuya attı kardeşleri. Ama sen ananı her zaman kuyuya atıyorsun. Bağırma anana, kızma, tersleme ananı. Ne yaparsa yapsın sana sensin diyeceksin. Öf bile demeyeceksin, öf. Bırakın bağırmayı. Peygamberimiz diyor ki anaya öf bile demeyin diyor. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Allah'ın nebisi o yaşlı kadına söyledi ama yaşlı kadın ikna olmadı kardeşler. Peygamberimiz ne söylediyse yaşlı kadın, ben dedi ona analık hakkımı helal etmem dedi. O beni çok incitti, o beni hep azarlardı o. Efendimiz dedi ki bak kabirde azap görüyor dedi. E kadın baktı kabir toprak görüyor. Görsün ya Resulallah dedi. Cezasını çeksin dedi. Öyle mi dedi Peygamberimiz öyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek eliyle kadının gözüne şöyle bir işaret etti. Kadının gözündeki dünya perdesi kalktı ve kabir ağzına kadar açıldı. Kabirin içinde evladı kömür gibi elini uzatmış alevler içinde, anam anam, kurbanın olam anam, ben ettim sen etme canım anam, kurban olayım bana hakkını helal et ana. Buram Çok azaplı ana. Bu kabirde halim kömür gibi. Şu alevler içinde yanıyorum ana. Ben öttüm sen ötme. Eman eman ana. Feryat ediyordu böyle. Yaşlı kadın kabiri gördü. Peygamberimiz mucize gösterdi. Allah kadının gözündeki perdeyi kaldırdı. O manevi perdeyi kaldırdı. Gerçek alemi gösterdi Allah ona. Peygamberin mucizesi bu. Kabirde evladının feryadını duyunca kulağını kapattı kadın. Ve gözlerini kapattı, bayıldı. Kendine gelince hakkım helal olsun. Ana yüreği ya, taş değil. Ana yüreği taş değil. Onu görünce orada dayanamadı işte. Dedi ki hakkım helal olsun. Ben bilmiyordum ya Resulallah. Ben kabirin dehşetini böyle bilmiyordum. Duyuyordum, işitiyordum, okuyordum. Kabir şöyledir, cehennem ateşi böyledir diye duyuyoruz, işitiyoruz, okuyordum ama görünce okuduğum ve gördüğümden daha betermiş ya Resulallah. Ya ve kadın hakkını helal etti, dayanamadı. Kadının gözüne tekrar dünya perdesi indi. Kabir kapandı tekrar ve Medineliler orada ağlıyor, dehşet. Allah Resulü o gencin kabirinin azabı dindi ve kabiri ne oldu biliyor musunuz? Cennet bahçelerinden bir bahçeye döndü. Anası hakkını helal edince biliyor musunuz? O ana hakkını helal edince Allah da o evladı, o kabirdeki kulunu ne yaptı? Affetti, rahmet indirdi. Ve o kabir ehli ne oldu? Anası hakkını helal edince işte orada ne oldu? Kabiri cennet bahçelerinden bir bahçeye döndü. Cennet anaların ayakları altında. Allah'ın nebisi orada olmasaydı, Peygamberimiz o gün orada olmasaydı, o genci görmeseydi, anasını getirttirip helallik ettirtmeseydi, o mucize olmasaydı ne olurdu o gencin hali? Kıyamete kadar azap görecekti kabirde, evet. Anasını inciten, anasının helalliğini alamadan ölen bir gencin vay haline. Cennet anaların ayakları altında ana hakkını helal etti, Allah da o genci bağışladı.